E, bu şeyi de beş yüz kupa yapacağız. E, şimdi maça başlayacağız tek hesaplaşmada. üç dediğimde başlayacağız. bir, iki ve üç. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, böylece yükleri kıralım. Ben diyorum ki ben bu maçı yeneceğim. Alırım arkadaşlar. Ve canım çok az kaldı. Ölebilirim mister P'ye. Arkadaşlar şu an çok zor bir an yaşıyorum. Arkadaşlar ölebilirim şu an gerçekten. Yani. Uf. Bence bu maçı gerçekten yeneceğim arkadaşlar. Yenemedik be arkadaşlar ya. Maalesef. Ee, bir maç daha kazanır, yani bir maç kazanırsam e, bir tane süper hediyesi geliyor. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bir de kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Em YouTuber'lar YouTube'da para yok diyor ya. Aslında yok. <laughs> Soğuk espri. Lan oyun dondu. E, arkadaşlar isterseniz yarın Terraria'yı da oynayabiliriz. Yani çok zor değil.
Arkadaşlar galiba öleceğim. Arkadaşlar em, bence şey ol yapalım. Video, video kaydımı aldığım anda şey yenilmeye başladım. Bence Tara'yla mı oynayalım yoksa Mortis'le mi oynayalım? Mortis.
Feel my wrath. I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar beş maçı da kazanırsam e, Mortis'le oynayacağım. Hatta arkadaşlar her yenildiğimde her yenildiğimde karakter değiştireceğim.
Dash and destroy.
Abi kime vursam iyi. <laughs> Mortis Singapur.
You fiend!
Bomba niye böyle lan?
Dashingly handsome.
Arkadaşlar iyi vurmuş muyum? Bak yüklerimi çalıyor. Ama Mortis'i unutmuş galiba. Evet kazanacağız arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Şöyle bir bakalım hemen. Yokmuş. Oysa arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Mortis. Evet arkadaşlar güzel yendim. Keşke de e, İmparator'daki gibi e, alkış yapan Spike'ım olsaydı. Onu kullanırdım. Ne haber dostum diyor <laughs> kendisi. Birinci maç tamamlandı. Her dört maç kazanırsam hep Mortis'le oynayacağım arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom.
Edgar varmış arkadaşlar. Mortis.
Arkadaşlar hile kullanıyor. Gerçekten hile kullanıyor. Şöyle yapsaymışım demek ki kaçabilirmişim. Bir maç kazanırdı. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Ona da aboneymişim ben. Skor tahmini yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer maçı yeneceğim. Aga be arkadaşlar. Sürücü gelseymiş. Onu yenebilirmişim. Lanet olası Edgar can çaldığı için. Oyunun en güçlü karakterim. Can çalmasaydı zaten oyunun en güçsüz karakteri olurdu. Ama oyunu on bin, on bin, on bin, on bin, on bin gibi can çalsaydım mega sahne olurdu. Yani ben şimdi Mortis'i beş yüz kupa yapacağım arkadaşlar. Şunu kandıralım mı? Bir tane çekti yapalım. Annemiz. Arkadaşlar bunların neden hepsi yalan? Ee, yalan hepsi hile kullanıyor. Ha bak bu sefer maçı yeneceğim. beş olduğunda zaten Mortis çılgınlar gibi güçlü oluyor. Sonra bir Evet arkadaşlar. Kaç. Level abi anne anne anne. Arkadaşlar bu sefer bence yeneceğim. O yüzden şey yaparız. Bir iki maç kaybettim. Bence bu maçı yapamayacağım ya. Mortis'e devam edemeyeceğim maalesef. Bu gel. Gel gel.
Bu kendisine tükürmüş. Onları ben alayım. Lütfen. <laughs> on iki oldu. Hı, kaç yük? Kaç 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 kaç?
My excellence is undeniable.
Bir mi? Tamam gel lan gel.
Slice and dice.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde öldürdüm.
Mortis, bringer of doom.
Açı. Gel bir tek. O yüzden şimdi Edgar. Edgar.
LOL. YOLO. Woo.
O yüzden O E A A A. Canlı yayındayız. Tık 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 dı dı.
Get away from me.
Angelo. Abi bak yemin ederim hile yapıyor bu. Yemin ederim bu. Yemin ederim hile yapıyor. Ya.
Can't believe I have to do this.
Kapa ya, kapa kapa.